Öncelikli olarak sizleri Sultanbeyli'de görmek e, bizleri mutlu etti. E, Size ve Mehmet Akif Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Siz kariyer basamaklarının şöyle ilkinde durup ileri doğru gitmeye hazırlanan arkadaşlarımızsınız. Ee, o yüzden bir takım isimlendirmeler çok önemli gibi geliyor.
Denge dedik ya yani. Hakikaten kainatta her şeyin bunu iliklerinize kadar hissedersiniz. Yani yaşadığınız bütün büyük mutluluklar için de böyledir. Bir dengesi vardır. Bu çok büyük iniş çıkışları kontrol altında tutabilmek önemlidir. Belli bir tecrübeden ve yaştan sonra özellikle. Bunları başardığınız zaman biraz daha sakinleştirebiliyorsunuz yaşantınızı.
Biz sizlere teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Hayat yolculuklarında e, bizler bu yolculuklarında hep yanlarında olmaya çalışacağız.